Hepinize merhaba çiçek dostları, Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber çilek fidesi ekiyoruz. Hem de şu şekilde açık köklü olan çilek fidelerinden ekeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber internetten almış olduğumuz çilek fidelerini ekeceğiz. Çilek fideleri ne zaman ekilebilir? Yani görmüş olduğunuz gibi bütün A V M'lerde ya da çiçekçilerde her yerde şu an bütün sebze ve meyve fidelerinden satılıyor hemen hemen. Bu fideler çıktığı zaman siz de oralardan fide alıp yetiştirebilirsiniz. Daha çok Nisan-Mayıs ortaları gibi çıkmaya başlıyor. Fakat tohumdan çilek yetiştirecekseniz kışın ılık olduğu yerlerde kışın başlayabilirsiniz. Fakat yani kış çok sert geçiyorsa daha çok ilkbahara doğru tohumdan yetiştirmenizi öneririm. Biz bu sefer şu şekilde sadece açık kök olan çilek fidelerinden aldık. Bunları yetiştirmeyi deneyeceğiz. Bazı satıcılar çürük ürün ya da bozuk ürün gönderebiliyorlar. Şu şekilde sadece kökleri bulunan çilek fidelerini ekeceğiz. Peki bunlar nasıl bu hale geliyor? Mesela bir üretici tarlasına bu çilek fidelerini ekiyor. Yeşil yapraklı olan hallerini. Ve o sene mahsulü alıyor. O sene mahsulü aldıktan sonra yapraklarını kuruyana kadar bekliyor. Sonra yapraklarını kopartıyor. Sadece kök olarak bu şekilde topluyor. Bir sonraki sene tekrar ekebilmek için. Bu şekilde sadece kök ve üst kısımları kesilmiş. Gördüğünüz gibi dal kısımları. Biz de bu şekilde tekrar yetiştirmeyi deneyeceğiz. Peki çilek fidesi hangi kuma ekilebilir? Genel olarak hiçbir kumu ayırt etmez. Her kumda yetişebilir. Fakat en verimli olacağı toprak türü kumlu, perlitli, vermikülitli, böyle geçirgen, aynı sukulent gibi. Fakat yarı geçirgen olması gerekiyor. Biraz suyu tutup biraz da suyu hızlıca geçirmesi gerekiyor. Çok sert toprakları sevmez bu çilek türü. Bizim çileklerimiz yedi veren çeşidinden çilek türleri. Bizim bu toprak karışımımızda bahçe toprağı, solucan gübresi ve sukulent toprağı var. Perlitli bir şekilde karışık. Bu şekilde bir toprağa ekim yapacağız. Siz isterseniz toprağınıza yanmış herhangi bir hayvan gübresini kullanabilirsiniz ekim için. Bu şekilde ilk başta deliklerimizi açıyoruz. Yuva deliklerimizi.
Tabii ki bütün çilekleri hepsini bu saksıda yetiştirmeyeceğim. Fakat yani büyüyüp büyümeyeceğinden tam emin olmadığım için ilk başta bu saksıya yerleştireceğim hepsini. Eğer yeşillenip büyük yapraklar açmaya başladıkları zaman başka başka saksılara alacağım her birini. Bu şekilde birer ikişer ekiyorum. Belki önceki videolardan görmüşsünüzdür. Bu çilek fideleri birkaç gün önce geldi ve masanın üzerinde duruyordu. Köklerinin hava alması için, biraz da nemli olmaları için üzerlerine su döküp güneşli havalarda biraz beklettim. Bu şekilde umarım çoğalırlar arkadaşlar. Bu seneki çilekleri bahçemden, bu masa bahçemden toplayabilirim. Tabii her satıcıya da güvenmemek gerekiyor. Çoğu böyle tarlasında kullanıp kullanıp verimi düştükten sonra dördüncü, beşinci sene böyle toplayıp satabiliyor. Yani düşük verimli çilek fidelerini toplayıp satabiliyor. O yüzden yorumları okuyup iyi incelemek önemli. Bu şekilde hepsini sığdırmaya çalışıyorum. Bazıları çürümüş ve kurumuş gibi. Eğer görebiliyorsanız yani gördüğünüz yeşil yapraklı fidelerden almanız daha iyi. Tabii ki yeşil yapraklı fideler bunlara göre daha pahalı oluyorlar. Biraz etrafına toprak ilave edeyim.
Şimdi bu şekilde kuru oldukları için hepsini aynı yere diktim. Tabii ki bu toprakla bütünleşmeleri ve canlı kazanmaları için gerekli olan şeyi ilave ediyorum. Tabii ki can suyu. İlk sulama olduğu için bayağı bir sulayacağım. Güzelce kökleri sulansın, nemlensin ve bir canlılık ortaya çıksın. Siz de eğer bu yöntemi kullanacaksanız benim gibi drenajlı bir saksı tercih etmenizi öneririm. Nemlendireceğiz deyip de böyle bitkilerimizi çürütmeyelim. Bu şekilde arkadaşlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve like atabilirsiniz. Hoşçakalın çiçek dostları.